Kalabalıklaşan ve hızlanan dünyamızda insanların yaşam alanlarındaki sorun ve düzensizlikler de artmaktadır. Yenilenen yaşamınızı kontrol etmek için Asmin Elektronik'in geliştirdiği çözümlerle tanışmaya hazır mısınız? Asmin Elektronik'in merkezi uydu sistemleriyle toplu konut, hastane ve otellerde ayrı ayrı takılan çanak antenlerin getirdiği görüntü ve kablo kirliliğinden kurtulursunuz. Mesafe ve abone sınırı olmadan ortak çanaklarla birden fazla uydu yayınını sorunsuz şekilde izleyebilirsiniz. Asmin Elektronik, farklı güvenlik çözümleriyle sizi ve değer verdiklerinizi güvende tutar. Güvenlik kamera sistemleri, C C T V, hırsız ve yangın alarm sistemleri gibi konularda tüm ihtiyaçlarınızı karşılar ve sizi istenmeyen gelişmelere karşı hazır kılar. Üstelik tüm altyapı hizmetiniz için fiber optik çözümler sunarak sizi geleceğe hazırlar. Çok daha fazlası için Asmin Elektronik'le iletişime geçin.